Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Kraltac arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Tek blok ikinci seriye başlıyoruz. İkinci seriye geçtik. Neyse arkadaşlar, videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı unutmayın. elli aboneye çok az kaldı. Hadi bakalım. Geçelim videoya. elli abonede e, güzel bir şey yapacağım. Gerçekten. Şu muydu? Bu aynen. Hemen başlayalım böyle. Toprak veriyor hep. Şöyle odunumuzu da kıralım. Karpuz geldi. Karpuz önemli. Bakın burada şeyimizde. Hmm. Tamam. Biliyorsunuz odamızı bayağı büyüttük. Sizlerin sayesinde. Like atıp abone oldunuz ya. Sizlerin sayenizde arkadaşlar like atıp abone oldunuz ya siz. Sizlerin sayenizde ailemiz daha da çok büyüdü. Sizden çok bol bol teşekkür ederim. Siz ne kadar yardımcı oldunuz bana. Like atıp abone olun deyince hepiniz oluyorsunuz. Bu beni yani hiç şey yapmıyor. Siz yani iyi birisiniz. Ben sizi biliyorum. Bakalım. Şimdi arkadaşlar buradan ilk önce şey gideceğiz. Buraya. Düşmek istemiyorum. Düşmek benim için bir sıkıntı. Tamam. Tamam. Oğlum geldi. M M M yeter ya. Çok m'lemedi mi? Yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Şimdi ne tarafı yapacağız? Şu taraf. Bak. O zaman çok iyi oldu. on iki zamanımız oldu. İstiyor mu? Ay hep vuruyorum ya. Tamam yeter bu kadar.
Neleri koyalım? Şu karpuzları ilk önce koyalım. Odunlar da hani düşeriz. Bunlar kalsın envanterimizde. Ay şeylerimizde. Şu kitaplar da çok önemli. Onları da koyalım. Baltayı çok kullanmıyorum. Şu yemeklerimizi de koyalım. Yemek yerimiz olsun. Buğdayı da koyalım. Kılıç. Kılıç koy yanımızda kalsın. Slap, slap daha da gerekli. Slap'le büyüyeceğiz çünkü. Dayı. Slap'le büyütelim. Ki koyalım bunları. Şu kemik tozları değil mi bunlar? Aha inek, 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 inek. Gel. Gel, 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 gel. Ben seni nasıl getirebilirim? Buğdayla. Gel, gel, gel. Hayır ya, buna başladım. Gel buraya gel. Bak koyun çıkacak. Çıktı ya. Burayı büyütsem var ya.
Bize koyun önemli, sen önemli değilsin. <clears throat> Yine yağmur başladı bak. Bu yağmurlar beni sıkıyor. Sesimi çok açtım. Arkadaşlar ben bu arada el, öğlen teneffüsündeyim şu an. yüz bin olamayacağım ki ben. Böyle. Ben yüz bin olamayacağım bu arada. Bunun için üzüldüm. Bilmem, belki siz de yaparsınız ama bilmiyorum. Yani size ben inanıyorum arkadaşlar. Bilmem yapabilecek misiniz ki arkadaşlar? Ben size ıı, inanıyorum. Ama belki de yapamayabilirsiniz. Yani önemli değil arkadaşlar, yapamazsınız da. Yapın, yap. Yani zorunda değilsiniz. Hmm, bu tohum burada şimdi. Yağmur başladığında buraya geçeriz. Güzel yaptık ya. Bir tek yatak eksik ya. Bilmem.
Arkadaşlar ee, bunu yapmak istemiyorum ama hmm, arkadaşlar cansız moddan yatak alabilir miyim? Yani izin varsa tabii. Ee, eğer yorum yoksa yorumlara yazabilirsiniz. <clears throat> Yani ben almak istiyorum da çünkü yatacak yer lazım bana. Arkadaşlar geçiyorum o zaman. Ki yani hiçbir şey almayacağım yatak dışında. Yatak dışında hiçbir şey almayacağım. Söz. Sadece yatak arkadaşlar, ne olur. Beyaz yatak veriyor zaten. Hani şey ya. Aha. Tamam. Yatağı biz şöyle koyalım. Tamam. Teşekkürler arkadaşlar. Sizin sayenizde oldu bunlar. Sizin sayenizde her şey olur. Siz olmasanız ben bu kadar aboneye çıkamazdım bu arada. Allah. Aa, şeyde mi doğacağız? Aa, doğduk. Aa, gerçekten doğduk. Çok iyi bu. Arkadaşlar bir tane hile yapmış olabilirim. Bundan özür dilerim sizden. Özür dilerim. Ne olur affedin. Yani e, böyle yapmak istemezdim aslında. Biliyorum ben öyle yapan bir insan değilim yani. Altı ekmeğimiz oldu. Buğday yapılmıyor muydu? Hah, yapılıyor. Üç tane ekmek yapacağım ben. Hadi on ol, on ol. on olmaz, dokuz olur. dört çünkü dört ile dört ile şey yap. dört. Aynen aynen doğru.
Adamız kocaman oldu. Çok iyi oldu bu. Skyblock'a çevirdik resmen. Toprak ile büyüyoruz bu arada. Topraklar dünyadaki en önemli şeyler. Yalan. <laughs> Toprak düşünce. Aha. Önce bir şey çıktı az önce. O herhalde toprak düşen toprak. Arkadaşlar çit yapmadım buraya çünkü arkadaşlar e, böyle kalsın, yani toprak ile daha da iyi kalıyor. O yüzden böyle kalsın şimdilik. Çit yapayım mı ya da yap yap yap. Bam. Bam. Tamam. Şu geriye kalan çitleri de buraya koyalım. Korunsun biraz. Bence çok iyi oldu bana göre ya. Bana göre çok iyi oldu arkadaşlar. Bence çok iyi oldu. Çok iyi olmadı mı arkadaşlar bu arada? Bana göre çok iyi oldu. Şu dans çok iyi ya. Şu dans bir tek bende yok. Şunu bir koymak istiyorum. Baksana çok iyi değil mi? Bu da çok iyi. İyi ya danslar ama bir tek bende yok. Mı? Bekle, şöyle bir şey yapacağım. Açılmaz. Arkadaşlar ikinci levele geçmemiz lazım artık. Hızlı olmamız lazım. Tamam. Kazma yapalım, kazma gerekli. Bütün killerim benim burada. elli altı oldu. Bütün killer burada. on dört tane kill yapacağım. on dört tane kill önemli.
Killeri ben şimdi ne yapacağım? Şöyle. Ne oldu? Ne oluyor? Ne oldu? Ejderha mı? Ne oldu? Ejderha sinirlendi mi? Koyun ben de anlamadım. Korktum ben de. Ben de çok korktum koyun. Tamam killer. Sizin yeter burada kaldığınız. Bülya abim öyle mi? Bülya abim öyle mi? <clears throat> Şuraya. Şuraya. Buraya. Buraya. Ben düzenli yapacağım burayı. Bunu da buraya. Evet buraya. Tamam, böyle iyi oldu bence. Şunu şunu birleştirmedim. Birleştireyim. Şöyle buraya da böyle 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 bir de böyle. Çok iyi. Şu yağmura ihtiyacımız var. Biraz yağmur yağdıralım. Biraz yağmur yağdıralım da büyüsün. Biz de evimize geçelim. Arkadaşlar bu bölümde çok uzatmayalım arkadaşlar artık. Ee, diğer iki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Korona korona size bulaşmasın. Ee, şimdiden buradan kimseye bulaşmasın. Beni izleyenlerin kimseye bulaşmasın. Sağlıklı beslenin. İyiyle kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Öptüm sizi.